Manşetinde aktarılanlar arasında. Yeni Şafak'tan sonra Vatan Gazetesi'ne de bir göz atalım. Vatan Gazetesi'nde de yine farklı bir konuyu göreceğiz. A B D bu davayı konuşuyor demiş Vatan Gazetesi. Yoğurt kralına eski eş darbesi diye de bir alt başlık atılmış. Elazığ'dan A B D'ye gelerek sekiz milyar dolarlık yoğurt imparatorluğu kuran Hamdi Ulukaya'ya eski eşi Aysegul Giray o şirketin yarısı benim diyerek New York'ta tazminat davası açtı denilmiş. Elazığ'da mandıracılık yapan bir ailenin çocuğu olan Ulukaya bin dokuz yüz doksan yedide tek kelime İngilizce bilmeden A B D'ye gitti. Chobani markasıyla kurduğu yoğurt şirketiyle en başarılı on iş adamından biri oldu. Yoğurdun Steve Jobs'u denilen Ulukaya şimdi eski eşinin tazminat davasıyla karşı karşıya. Chobani'nin borsada halka arzı için Goldman Sachs'la anlaşan Ulukaya'nın şirketine sekiz milyar dolar değer biçilince firmada hakkım var diyen eski eş mahkemeye gitti. A B D'de doktorluk yapan Giray, Chobani benim paramla kuruldu, şirketin yüzde elli üçü benim olmalı diyerek dava açtı deniliyor. Munzur Dağı eteğinde büyüyen Ulukaya, A B D'lilere yoğurdu sevdirmek için New York'un lüks mahallesi Soho'da yoğurt bar açtı diye de bir başarı hikayesi, aynı zamanda ailevi bir meselede dava, daha doğrusu artık adli sürece yansımış bir meselede Vatan Gazetesi'nin manşetinde. Bir başka habere bakalım. Sür manşete çıkalım. Şöyle bir büyütelim. Yine de sigara içecek misiniz diye sormuş Vatan Gazetesi. Avustralya hükümeti tiryakiliği bitirmek için dünyada bir ilke imza atarak üzerinde dev sağlık uyarıları olan logosuz sigara paketi tasarladı. Sigara üreticilerinin davası mahkeme tarafından reddedildi. Şimdi paketler tüm dünyaya yayılacak denilmiş. Bu ayrıntılar aktarılıyor. Ben sigarayı bıraktırma konusundaki her çabayı sonuna kadar destekliyorum gerçekten. Özellikle de başlangıç aşamasında ne yazık ki hani bu Türkiye'de de böyle, dünyada da böyle baktığımızda gençler arasında bir zaman zaman bir prestij olarak görülebiliyor bu sigara paketlerini yanında taşımak, hatta sigara içiyor olmak. Dolayısıyla o paketlerin cazibesinin azaltılıyor olması belki en azından başlama çağındaki çocuklar için, gençler için önleyici olabilir. Onun dışında bir örnek paket gösterilmiş mesela, ben baktıkça içim kalkıyor, yani sigara içmeyen biri olarak zannediyorum sigara içen biri de bunu gördüğünde E, pek hoşlanmayacaktır. Belki bir vazgeçme vesilesi olacaktır. Dediğim gibi sigara bıraktırma konusundaki her çabayı sonuna kadar destekliyorum. Ve bir de spor haberine bakalım. Gazete şaka değil kaka diyerek başlık atmayı tercih etmiş. Galatasaray aradığı çileyi sonunda buldu. Real Madridli yıldız futbolcu Kaka'nın menajeri Juan Figer'in yardımcısı Christian Galatasaray taraftarlarına müjdeyi verdi. Galatasaray futbolcumuzla kesin olarak ilgileniyor. Kiralık olarak oynama seçeneği var. Şu an daha fazla detay veremem ama bu öneriyi değerlendiriyoruz. Bu arada Kaka'nın talipleri arasında P S G'nin de olduğu öğrenildi deniliyor. Spor haberine de değinmiş olalım Vatan Gazetesi aracılığıyla. Ve alt sütunlarda Şöyle bir büyütelim, arayı açmayalım başlığını göreceğiz. Başbakan Erdoğan'la sporcularımızı görüyoruz. bin beş yüz metre finalinde tarih yazan Aslı ve Gamze hatıra fotoğrafı çektirdi deniliyor Erdoğan'la beraber. Ayrıntılarda ise Erdoğan Londra Olimpiyatlarında madalya kazanan atletler Aslı Çakır Alptekin ve Gamze Bulut, tekvandocular Nur Tatar ve Servet Tazegül'le güreşçi Rıza Kayaalp'le bir araya geldi. Cep telefonu hediye etti. yüz seksen bir sporcuyla olimpiyatlara katılarak mesafe kat ettiklerini belirten Erdoğan, gönlümüz çok daha fazla madalya istiyordu dedi, ekledi. Arayı fazla açmadan yemekte buluşalım, çeklerinizi vereyim. Başbakan Erdoğan'ın bu sözleri haberin ayrıntıları arasında. Ve Vatan'dan bu haberlere bak.